Şu anda biz neredeyiz?
Çatalca'dayız biz.
O zaman şu binicilik alanına bir gidelim. Orada bir atlarımızın yaşam alanını görelim diyorum. Ne diyorsunuz?
Tabii.
Kabul edilebilir 1.50 ölçüsünün üstüne çıkmayan atlar pony olarak kabul edilir.
Hı hı. 1.50.
1.50.
Hocam şeker vermek yasaktır diyor.
Zararlı değildir ama biraz fazlası bazı atlarda problem yapıyor.
Ha.
Bu ağırdaki bütün atların hepsi engel atlama atı ya da dresaj atıdır.
Hocam kaç yaşında atlamayı öğretiyorsunuz öyle?
Şöyle biz 3 yaşına kadar herhangi bir şey yapmayız taylarımıza.
Hmm. Atların ayakta uyuma meselesi.
Hı hı.
Ayakta uyuyorlar mı?
Genelde ayakta uyurlar. 3 ayak diyelim. Bir ayağını dinlendirir, 3 ayağının üzerinde uyur. İnsanla hayvan arasında çok bir tane önemli fark vardır. İnsan yalan söyleyen hayvandır. Hayvan yalan söylemez.
Ne peki hocam vermek yararlı olur atlara? En yararlı şey ne ata?
Sevgi.
O ha sevgi, değil mi?
Sevgi. Sevgi.